Ayşegül.
Ayşenur, ya gerçekten senin pamuk gibi bir kalbin var bence. Sadece bunu bekliyorsun. Ya bence ben kendi adıma söylüyorum. Seni çok seviyorum ve diğer arkadaşlarım da eminim benim kadar seviyorlardır. Biz sadece birbirimize yüzeysel kızıyoruz burada yaşadığımız rekabete karşı. Ama ben dışarıda seninle her yerde her şekilde görüşürüm ve her zaman senin yanında olurum. Ki benim babam da seni çok seviyor. Çok enteresan. <laughs> Diyor ki bana Ayşenur, Ayşenur, ne olmuş Ayşenur? <laughs> Anlamadım. Öyle. Ondan sonra yani çok farklı bir tarzın var. Bence podyumun en farklı renklerinden birisi de sensin. İnşallah hepimiz için her şey hayırlısı olur. Ağlama ağlama, bu kadar.
İnşallah.
<laughs> Ben Ayşenur'a hep bu podyumda boş konuşuyorsun demişimdir. Çok dolu konuştun. Ben de seni kırdığımı biliyorum, özür dilerim. Yani bu adrenalin anlık bir olay.
Unuttum gitti.
Ben de senin kötü kalpli bir insan olmadığını biliyorum. Ve seni seviyorum Ayşenur, garip bir şekilde hani.
Ben de hepinizi çok seviyorum.
<laughs> Yani her fikrine imzamı atmam ama ne niyetle yaptı, yani kötü niyetle yapmadığına imzamı atarım. Çok güzel görünüyorsun ve senin başarılı olabileceğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
O potansiyel var sende. Hani seviyorsun modayı, podyumu dolduruyorsun, izletiyorsun kendini. Hani bence özgüvenli olmanı her zaman eleştirmişimdir, fazla bulmuşumdur ama şu durumda bakıyorum da çok da fazla değil ya, hak ediyorsun, kendine güven.
Çok teşekkür ederim.
Yalnız Nurella'yı bizimle paylaşmak zorundasın. <laughs> Biz de seviyoruz.
Onun o kadar çok verecek sevgisi var ki, o kadar anaç ki hepimize yetecektir.
Aynen, ben seninle yaşamayı öğreniyorum. <laughs> Sen de benimle yaşa.
Sen de öğrensen iyi olur. <laughs>